Selam dostlar. Bugün kadınlarla iletişimde çoğu erkeğin fark etmeden yaptığı bir hatadan ama aynı zamanda çekim gücünü kat kat arttırabilecek bir sırdan bahsedeceğim. Konu şu: kadınlarla etkileşimde bir erkeğin en çok dikkat etmesi gereken şeylerden biri kadının senin yanında nasıl hissettiğidir. Bak, bir kadının sana çekim duyması için iki şey gerekir. Birincisi sana karşı fiziksel veya duygusal bir ilgi hissetmesi. İkincisi senin yanında rahat hissetmesi. Ve işte bu ikisini aynı anda yaratmanın en güçlü yolu ilişkinin başından itibaren her şeyi hafif, doğal ve eğlenceli tutmaktır. Çünkü aşk aslında sandığımız gibi ciddi bir şey değildir. Gerçek aşk hafif, oyunbaz ve eğlencelidir. Şimdi bir danışmanım bana şöyle bir soru sordu. Hocam siz hep diyorsunuz ya, eğlenceli olun, şakalaşın, kadını güldürün diye. Ama bazı koçlar diyor ki maskülen olun, ciddi durun, çok güldürürseniz saygıyı kaybedersiniz. Ne yapmalıyım? Eğlenceli mi olmalıyım, ciddi mi? Bu çok güzel bir soru ve aslında bu konuyu yanlış anlayan çok fazla erkek var. Benim cevabım şu: İkisi de. Hem hafif ve eğlenceli olacaksın hem de bunu özgüvenli, yüksek statülü bir yerden yapacaksın. Bu arada birinci ve ikinci kitabımın linkini yorumların en başına koyuyorum. İlgilenenler oradan bakabilirler. Fazla ciddiyet çekimi öldürüyor. Çoğu erkek çok erken dönemde fazla ciddi oluyor. Daha ikinci buluşmada hayatın anlamına giriyor, duygularını açıyor ve kadın doğal olarak bu çok hızlı ilerliyor diyor. Bu yüzden kendine hep şunu hatırlat. Hiçbir şeyi zorlama. İlişkinin doğal akışına izin ver. Biraz gizem bırak, biraz oyun alanı bırak. Peki hafif ve eğlenceli olmak ne demek? Ağır konulardan uzak dur. Politika, din, travmalar, eski sevgililer gibi. Duygularını hemen anlatma. Hissettir ama söyleme. Her dakika iltifat etme. Bir tanesi yeter. Sorunlarını paylaşma. Çünkü terapide değilsin. Randevudasın. İlişki olsun, sevgili olalım baskısı yapma. Bırak o istesin. Ve en önemlisi kadınla bağını baskı üzerinden kurmaya çalışma. Çünkü baskı eşittir stres. Rahatlık eşittir çekim. Sen rahat olduğunda o seni merak etmeye başlar. Sen bu ilişki nereye gidiyor diye sormadığında o sormaya başlar. İşte bu çekim dinamiğinin doğasıdır.
Peki ne yapmamalısın? Kendi şakalarına kahkahalarla gülme. Aşırı çabalayarak komik olmaya çalışma. Kaba veya alaycı şakalar yapma. Palyaço gibi davranma. Hep uyumlu görünmeye çalışma. Gerektiğinde fikrini söyle. Kendini küçümseme ya da o benden daha iyi havasına girme. Eğlenceli olmak, ciddiyetsiz olmak değildir. Senin mizahın özgüvenli bir yerden gelmeli. Eğer senin iki versiyonun aynı kadınla çıksaydı, biri ciddi, duygusal, ağırbaşlı, diğeri ise eğlenceli, rahat ama karizmatik, kadın her zaman ikincisini seçerdi. Çünkü o erkek hem keyiflidir hem karakterlidir. Ama unutma, kadının da tutumu önemlidir. Eğer o her konuşmada negatifse, her şeyi ağırdan alıyorsa, sürekli şikayet ediyorsa ya sana ilgisi yoktur ya da kendi iç meseleleriyle boğuşuyordur. Bu durumda yoluna gitmelisin. Çünkü amaç her kadını etkilemek değil, doğru kadını çekmektir. Peki bunu pratiğe nasıl dökersin? Randevunun başında birkaç dakika şakacı, enerjik ol. Biraz gül, biraz laf at. Sonra yavaşça daha derin sohbete geç. Mesela şöyle diyebilirsin. Sen bayağı eğlenceli birine benziyorsun. Diyelim ki piyangoyu kazandın ve bir daha hiç çalışmak zorunda değilsin. Ne yapardın? Ya da gerçekten pozitif bir enerjin var. Gizliden gizliye övünmek istediğin bir şey var mı? Bu tarz sorular hem eğlencelidir hem de seni diğer erkeklerden farklı gösterir. Kadının bol bol konuşmasına izin ver. Sen yönlendir ama baskı kurma. Kısa hikayeler paylaş ama asıl odağı onda tut. Ve arada bir küçük şakalarla sohbeti canlı tut. Kadın konuşmanın yüzde altmışı ila yüzde seksenini yapmalı. Sen dinleyen, yönlendiren, zaman zaman hafif dokunuşlar yapan taraf olmalısın. Unutma, kadının çok gülmesi diye bir şey yoktur. Sadece sen gülüyorsan ve o gülmüyorsa o zaman sıkıntı vardır. Son sözü olarak gerçek çekim denge işidir. Hafif ol ama boş değil. Eğlenceli ol ama ciddiyetsiz değil. Maskülen ol ama kasıntı değil. Sen bu dengeyi kurduğunda kadının sana duyduğu ilgi, merak ve saygı her randevuda biraz daha artar. Ve işte o zaman çekim doğal bir şekilde oluşacaktır. Ne rol yapmana gerek kalır ne de doğru kelimeyi bulmana. Sadece eğlen, akışta ol ve karşındaki kadının senin enerjini hissetmesine izin ver. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Görüşmek üzere. Bu arada birinci ve ikinci kitabımın linkini yorumların en başına koyuyorum. İlgilenenler oradan bakabilirler.